Çiçekli bitkilerin üremesi sırasında bir iki üç dört olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Birinci olarak mayoz bölünme gerçekleşir. Mayoz bölünme sonucunda oluşan polenler tozlaşma ile ne yapacak? Dişi organa taşınacak. Dişi organda e, döllenme gerçekleşecek ve bunun neticesinde de tohum oluşacak. Yani bir ile başlayıp dört ile bitecek. Bu durumda C seçeneğini, D seçeneğini ve E seçeneğini atarız. bir ile e, bir, üç, iki, dört. bir, üç, iki, dört. B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Tohuma ait bir iki üç yapılarından hangilerinin genetik yapısı ata bitki ile aynıdır? Embriyonik gövde aynı değildir. Tohum kabuğu aynıdır. Çenek, evet çenek de aynı değildir. Şimdi burada ata bitkiyle aynı olan kısım tohum kabuğudur. Bu durumda C seçeneğini doğru cevap yapar. Çiçekli bitkilerde polen oluşumu sırasında bir iki üç dört olaylarından hangileri gerçekleşir? Polen oluşumu sırasında mitoz bölünme gerçekleşir mi? Evet, gerçekleşir. Hem de endomitoz gerçekleşir. Döllenme gerçekleşir mi? Polen oluşumu sırasında döllenme gerçekleşmez. Mayoz bölünme gerçekleşir. Polen oluşurken tozlaşma gerçekleşmez. Cevap bir ve üçün olduğu A seçeneği olur. Tohumun çimlenme gücünü koruyabilmesini bir iki üç faktörlerinden hangileri etkiler? Şimdi ışık şiddeti etkilemez. Su miktarı etkiler. Su alıp şişerse durum bozulur. Endospermdeki besin miktarı da etkiler. Cevap iki ve üç olacak. Yani E seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Kapalı tohumlu bir bitkide embriyo kesesinin oluşumu sırasında bir iki üç olaylarından hangileri meydana gelir? Mayoz bölünme meydana gelir, mitoz bölünme meydana gelir, embriyo kesesi oluşur iken döllenme meydana gelmez. üçün olduğu seçenekleri atarız. bir ve ikinin beraber olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Aşağıdaki şekilde embriyo kesesinin oluşumu gösterilmiştir. Buna göre bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur? Makrospor oluşumu sırasında crossing over gerçekleşebilir. Çünkü o mayoz bölünmeyle oluşmaktadır. Antipod çekirdekler ile polar çekirdeklerin kalıtsal yapısı aynıdır. Çünkü bunların hepsi bir tane çekirdeğin peş peşe mitoz bölünmesiyle meydana gelmektedir.
Megaspordan embriyo kesesi oluşumunda mayoz bölünme gözlenir demiş. Şimdi megaspordan embriyo kesesi, embriyo kesesi megaspordan oluşmaz. Bundan dolayı bu yanlıştır diyoruz ve cevap e, bir ve ikinin olduğu, üçün olmadığı C seçeneği olacak. Bir bitkinin üremesi sırasında bir iki üç olaylarından hangilerinin görülmesi bitkinin tohumlu bir bitki olduğunu kanıtlar? Mayoz bölünme e, sporla üreyen bitkilerde de gerçekleştiği için bir olamaz diyoruz ve birin olduğu seçenekleri atarız. Döllenme olduysa evet bu bitki tohumlu bir bitki diyebilir miyiz? Diyemeyiz çünkü o metagenez ile çoğalan e, sporlu bitkilerde de bu görülmektedir. Ama tozlaşma meydana geldiyse bu kesinlikle e, çiçekli, tohumlu bir bitkidir. Cevap B seçeneği olacak. Aşağıdaki olaylardan hangisi tozlaşmadan sonra döllenmeden önce gerçekleşir? Megaspor oluşumu, şöyle bir soru işareti bırakalım. Mikrospor oluşumu tozlaşmadan önce çizerim. Polen oluşumu tozlaşmadan önce çizerim. Endosperm oluşumu döllenmeden sonra, bunu da çizerim. Sperm çekirdeklerinin oluşumu döllenmeden önce, tozlaşmadan sonra gerçekleşir. Bu durumda cevap E seçeneği olur. Kapalı tohumlu bir bitkide bir iki üç yapıların oluşum sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Evet, şimdi burada en son oluşan yapı ne olacak? Meyve olacak. Yani üçüncü sırada meyve olmayanları şöyle bir atarım. E şimdi ilk sırada embriyo kesesi oluşacak. Daha embriyo oluşmadan önce. Bu birinci sırada. Şu meyve üçüncü sıradaydı. Tohum ise ikinci sıraya geliyor. Yani e, nasıl olacak? iki, bir, üç. iki, bir, üç C seçeneğinde verilmiş. Sorumuzun doğru cevabı C. Tohumun çimlenmesi için bir, iki, üç, dört faktörlerinden hangilerine ihtiyaç yoktur? Şimdi genelde ışığa ihtiyaç yoktur. Suya ihtiyaç var, oksijene ihtiyaç var, uygun sıcaklığa ihtiyaç var. Cevap yalnız birin olduğu A seçeneği. Bir tohumlu bitkinin çift döllenmesi sonucunda bir iki üç yapılarından hangileri meydana gelmez? Embriyo meydana gelir. Endosperm meydana gelir. Şimdi döllenme sonucunda yumurta meydana gelmez. Ve sorumuzun doğru cevabı yalnız üçün olduğu B seçeneği.
Çiçekli bitkilerin üremesi sırasında bir iki üç yapılarından hangileri dişi organda oluşur? Polen erkek organda oluşacağı için birin olduğu seçenekleri atarız. Polar çekirdek demeden önce mikrospor diyelim. Mikrosporlarda polen oluşmadan bir önceki basamaktır. O da erkek organda, erkek bitkide meydana gelir. Üçün olduğu seçenekleri atarsak geriye sadece B seçeneği kalır. Polar çekirdekler, evet bunlar e, dişi organda e, meydana geliyordu. Cevap B seçeneği.